Birçok insanın derdidir yeniden başlayabilmek, yeni adımlar atabilmek ve bu yeni adımları atabilmek için bizi bırakmış insanı geçmişte bırakabilmek. Birazcık zor oluyor sanırım. Hepimizin ortak noktasıdır bizi yarı yolda bırakan insanı unutmak istemek. Ama anladım ki bir insanı gerçekten unutmak istiyorsanız kendinizi hatırlamanız gerekiyor. Biz bir insanı hayatımıza aldığımızda o hayattan kendimiz çıkıyoruz. Kendi hayatımıza yabancı oluyoruz. Hayatımızın direksiyonunu başka insanların eline veriyoruz. Ve durum böyle olunca da o nereye isterse direksiyonu oraya çevirip gelmek istediği noktaya gelince de benden bu kadar diyebiliyor. Kendi yolunuz olsun. Kendi yolunuzda ilerleyin. Gelmek isteyen sizinle gelsin. Yarın öbür gün sıkılıp giderlerse eğer siz de bu sayede yarı yolda kalmamış olursunuz. Bizde şu var sanırım bir de. Hayatımıza aldığımız insanları hayatımızın merkezine oturtabiliyoruz. Ve hiç gitmeyeceğini, hiç bitmeyeceğini, hiç ölmeyeceğini varsayarak ona göre yaşamaya devam ediyoruz. Ve o hayatımızdan çıkıp gittiğinde hayatımızda büyük bir boşluk oluyor. Ne yaparsak yapalım. Kendi hayatımıza da yabancı olduğumuzdan neyi nereye koyduğumuzu bilmemiş oluyoruz. Ve bir insanı unutmanın en güzel yolu da onu affetmektir. Düşünsenize, sizin hayatınızda değil ve sizin hayatınızda olmadığı sürece sizin hayatınıza müdahale etmeye devam edecektir. Siz onu affetmezseniz eğer. Onun size bıraktığı kalp kırıklığıyla yaşayarak, onun size bıraktığı hüzünlerle yaşayarak hayat sürmeyecek ve hayatınıza devam edemeyeceksiniz. Herkes bir yerlerde acı çekiyor. Herkes bir yerlerde üzülüyor. Üzülmeyen insan yoktur sanırım. Önemli olan bu hüznü alışkanlık haline getirmemek. Buradan alabileceğimiz dersleri alıp daha sağlam adımlar atarak ileriye doğru yürüyebilmek. Hiçbir hüzün, hiçbir acı kalıcı değil. Nasıl ki gece tekrar sabah olabiliyorsa ve gecenin o sabaha en yakın anı en karanlık anıdır. Yaşadığınız durum her neyse muhakkak kurtulacaksınız ama bunu kendiniz istemelisiniz. Yapamıyorum, olmuyor falan gibi kahramanlaştırmayın insanları. Belki ilk zamanlar çok yanılgılarınız olacaktır. Çok hüzünleriniz olacaktır ama yapamıyorum diyerek işi daha fazla yokuşa sürmüş oluyorsunuz. Belki de 5 yıl sonra aklınıza bile gelmeyecek bir insan için şu an ömrünüzü daha fazla tüketiyorsunuz. Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getiriyorsa sakın vazgeçme. Çünkü orası gidişatın değişeceği noktadır. Umarım yüreğinizdeki kurumuş topraklarda çok güzel çiçekler filizlenir, çok güzel umutlar filizlenir. İyi ki varsınız. Gerçekten iyi ki varsınız. Bunu kendinize siz de söyleyin. Bir kişi için var olmadınız. Bir kişinin gitmesiyle de yok olmuyorsunuz. Sadece almanız gereken dersi alın. Benden bu kadar.